Çocuğunuz ihmal ve istismar konusunda ne kadar bilgili? Emin değil misiniz? Peki siz bu konuda neler biliyorsunuz? Öncelikle çocuklar özel bölgeleri öğrenmelidir. Bunlar dudak, göğüsler ve tuvaletimizi yaptığımız bölgelerdir. Bu bölgeleri sadece gerekli durumlarda anne, baba veya bakım veren kişinin görebildiği, bunun dışında kimsenin görmemesi ve dokunmaması gerektiği vurgulanmalıdır. Peki çocuğunuz bir dokunuşun iyi veya kötü olduğunu nasıl ayırt edebilir? İyi dokunuş çocuğa kendisini iyi ve güvende hissettirir. Çocuğa dokunan kişi tarafından önemsendiğini gösterir. Mesela annenin sarılması, mesela babanın öpmesi, öğretmenin başını okşaması, arkadaşının elini tutması. Bunlar iyi dokunuşlardır. Peki kötü dokunuş, çocuğa kendini kötü hissettiren, hoşlanmadığı, rahatsız olduğu tüm dokunuşlardır. Arkadaşının çocuğa vurması, birinin çocuğun özel bölgelerine dokunması, istenmediği halde devam eden tüm dokunuşlar bunlara örnektir. Çocuğunuz kötü bir dokunuşa maruz kaldığında ne yapmalı? Hayır diye bağırıp hemen oradan uzaklaşmalı ve güvendiği birine bu olayı anlatmalı. Peki bu çocuklar kimlere güvenecek? Anne, baba, öğretmen, abla, abi, en yakındaki güvenilir yetişkin, örneğin polis, güvenlik görevlisi gibi kişiler olabilir. Ancak unutmamak gerekir ki yapılan araştırmalarda elde edilen bulgular istismarcının çoğunlukla aileden veya yakın çevreden tanıdık bir kişi olduğunu gösteriyor. Maalesef. Çocuğunuz farklı yollarla da ihmal ve istismara maruz kalabilir. Örneğin yaşına uygun olmayan bir içeriğin izletilmesi, başka bir kişi tarafından özel bölgelerin çocuğa gösterilmesi, çocuğun özel bölgelere dokundurulması. Sevgili veliler, şu ana kadar bahsettiklerimizi sizler çocuklarınızla uygun bir dille konuşmalısınız. Bu onların ihmal ve istismar konusunda temel bir farkındalık oluşturmalarını sağlayacaktır. Ancak bu denli önemli bir konuda temel farkındalıktan daha fazlasına ihtiyacımız var. İşte bu noktada iş davranışlarımızla bitiyor. Çocuğumuzla olan ilişkimizde davranışlarımıza bunları yansıtmalıyız ki çocuğumuz bizzat uygulamada bunu öğrensin. Çocuğunuzun en etkili öğrenme yöntemi olan davranışlarımıza yukarıdaki bilgileri yansıtmamız şarttır. Nasıl mı? Örneğin anlattığımız özel bölgeleri bir sevgi veya şaka objesi olarak kullanmamız tutarsız olacak ve çocuğunuz maruz kaldığı dokunuşun iyi bir dokunuş mu yoksa kötü bir dokunuş mu olduğunu ayırt edemeyecektir. Çocuğunuzun özel bölgelerine dokunmanız gerektiğinde ondan izin almak, vücudu üzerinde tek söz sahibinin o olduğunu çocuğunuza hissettirecektir. Çocuğunuz odasında ve kapısı kapalı ise Mutlaka kapıyı çalarak odasına girmelisiniz. Çocuğunuza banyo yaptırırken iç çamaşırıyla yıkamak ve o iç çamaşırını çıkarırken başınızı şöyle biraz yana çevirmek çocuğunuza özel alan duygusu düşüncesini yerleştirir. Yine çocuğunuza sarılırken veya onu öperken bunu isteyip istemediğini sormak ve buna göre hareket etmek çocuğun kişisel sınırları fark etmesinde önemli bir rol oynayacaktır.